Merhaba arkadaşlar, ben Mertefe. Bugün sizinle uzun zamandır oynamadığımız şu araba oyununu oynayacağız. Oyunumuza başladık. Siz şu an araba gitmiyor. Durdurdum. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Başladık. Elmasımızı alamadık. Geri dönelim. Ben bir tane daha çektim bundan. Bir tane daha vardı. Onu da izleyebilirsiniz. İlk videomda. Bunu ilk video çektim. Orada göre Mertefe diye bir sürü var ama yani çıkabilir benim. Bütün kanallara bakın. Alamadım ben. Uçuyor tabiler. Ya ama ben de ben elmasla bulamamıştım, araba bana buldu. Aldık çarptık. Niye çarptık? Çarpmadı. Çarpmadı ya. Gerçek oyun değil. Zaten gerçek olsa böyle yapmak için dikkat etmem mi? Oyunu indirebilirsiniz. Çok güzel. Arabaları açmaya çalışıyorsunuz. İsterseniz indirin yani. Araba oyunu değil, belki çıkar. İsterseniz indirebilirsiniz. Oyun çok güzel. Benim gibi işte.
Uzun süredir oynamıyorduk bunu. Demir Allah. Döndürdüm. Ama çarptım biraz. Uçak yerini tanıyorsunuzdur herhalde. Köy yerini falan. Yorumlara yazın bakayım. Hiç oralara gitmeyeceğim bu sefer, tanıyor musunuz? Neyler vardı orada, yazın yoruma. Uçak yerinde neyler vardı, köyde neyler vardı yazın bakalım. Tanıyor musunuz, unuttunuz mu? Eğer bakayım kimsenin doğru çıkmazsa ya da 2-3 kişinin doğru çıkarsa diğer araba oyununda gösteririm. Böyleydi diye. Uçuyorum. Bu benim daha ilk arabam. Bakayım uçak yerlerine. Uçuyorum. Araba çekil, araba çekil. Çarptım. Uçtum ama gördünüz değil mi? Bak. Kafam. Ay beynim patladı ya. Woohoo! Uçuyorum. Düştüm. Yerde çakıyorum. Gitmiyor, gitmiyorum. Gitmiyorum. Kardeşim Ha. Araba bana beynim patladı. Yavaş sür. Ne yapayım arabacığım? Buralara bir şey. Araba bana patladı diyor. Yavaş ol diyor. Ama ben yavaş olamam.
Çünkü YouTube'a video atıyorum. Daha eğlenceli olacak belki. Ne varmış arabacık? Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Araban dediğim doğru, benim dediğim mi doğru? Ben sizin için yapıyorum, yoksa yapmam ya. İlk araba arkadaşlar. Benim 100 tane arabam var da. Ha, bir de söylemeyi unuttum. Garaj nasıldı o söyleyeyim. Bu sefer dedim garajı size tanıtmayacağım. Bakalım onu da yazdım köyü yazarken. Köyü uçak modunu yazarken onu da yazdım. Çalışıyor mu arkadaşlar fazla? Ya hep biliyordum. Yapayım bakayım. Oo, araba rengi değişmiş. Araba rengini gördünüz mü arkadaşlar? Rengi değişmiş de ben sıkacağım ya. Ben kaç tatlı. Ay. Yok, çıkamadım. En azından buradayım. Sizin için bir deneyim bakayım nasılmış dedim. Arkadaşlar bu arada şey, hani bunun ilk videosunda bulmaca sormuştum ya. Onun cevabını söyleyeceğim. Sonra bu videoda başka bir bulmaca söyleyeceğim. Ama bulamazsınız. Diğer videomda söylerim. Ha. Bitti değil mi? İnşallah bitmiş. Ha, şükür. Şükür bitti. Bitti arkadaşlar. Yolumuza devam. Araba aslında griydi. Ben beğenmedim. Kırmızı yaptım. Aha aha. Haydi ya. Sıkaydım. Keşke. Neyse. Boş ver. Bu arada milyonuz ha. Haberiniz olsun. Ben de 13 milyon oldum. Bakın.
İşte Halil Allah. Birazdan suya düşeceğim. Bu araba niye düdüğü yok? Orta var ama düdüğü yok. Onu anlamadım ben arkadaşlar. Siz anladınız mı? Söyleyin. Ben niye o var anlamadım. E direkt şey yuvarlak olsaydı daha iyiydi. Ortası var ama düdük yapamıyorum. O nasıl iş? Söyler misiniz yorumlarda o nasıl iş? Oyun birazcık araba oyunu ama arabaların bazı eşyalarını bilmiyor galiba arkadaşlar. Acemi birazcık yapımcı galiba. Belki ilk oyun oynuyorsa yani olabilir öyle. Araba sürmeden oyun çıkarttıysa. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir arabamızı park edelim. Bulmacamızı soralım sonra. Park ettik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yarın yeni videomuz geliyor. Her gün video çekeceğim. Söylüyorum. İlk bunun oyunundaki bulmacamız şeydi. Çünkü bebek niye patik giymiyormuş demiştim. Çünkü bebek patikti arkadaşlar. Ben öyle yaptım bulmacayı. Bebek patikti yani. Şimdi ikinci bulmacamız geliyor. Battaniyesi var. Evi var. Sonra çubukları var. Bunu da yarınki videomuzda söyleyeceğim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay, ben kaçtım.